Şöyle bir oda şey müsait.
Müsait başkanım, en baştaki. Suyun çok fazla yeterli olduğunu, her türlü tesisin kaldırabileceğini söylüyor.
ماي في زيادة تقدر اي مؤسسة إذا تبغي مكان حار.
Kaynaklarımız çok fazla.
مي ما يحتاج تستوي بارد، ما يحتاج تسوي حار.
Çayları suları gönderirsek geri al.
مي سيده تحت
Gel gel
Şey,
Sülfat.
Buraya
Kravatımız, şeyimiz hepsi hakiki koyun yünü bizim Erham. Evet, Erzurum'un meşhur Ehram.
Ehram.
اهرام.
صح شكرا.
هذا الشغل مال ارزروم، يعني أهلا وسهلا، شرفتونا نورتونا، ارزروم بلدكم مكانكم.
Şey verelim. Bir tane Halil Bey'e Ali
Halil Bey'e de bir tane verelim.
الله
Bey'e misafirlerimiz aldı mı?
Ali Bey aldı.
Evet.
Can Bey'e verdik.
Can Bey.
Can Bey.
Bir tane şey var mı Celal Bey bir tane?
Geldi.
Hadi bakalım.
Celal Bey benim canım ya.
Bu başkanımın ikramı.
هذا مال رئيس بلديه مال هني خصوصي ان شاء الله.
Hadi bu hediye başkanım. Esnaf. Şakra şakra şakra. Thank you much, thank you much.
Çok teşekkür ederiz. Ali Bey çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza